Git hemen buradan.
Gitmeyeceğim.
Gideceğim.
Gitmeyeceğim.
Ben bakacağım Damla'yı.
Aa, ben bakarım. Sen uzaksın oğlum.
Bırak sen. Bırak beni. Hoş geldin Damla.
Hoş geldin Damla.
Merhaba, hoş bulduk. Emre sen ne arıyorsun burada?
Aynı soruyu ben de sordum Havuç Bey'e.
Buralardaydım da geçerken uğradım. Sen ne yapıyorsun?
Hmm.
Beni takip mi ediyorsun?
Orçun'a matematik dersi vermeye başlayacağım bugün.
Aa, vallahi yeni duydum.
Hı hı.
Pinokyo Hasan bunu ta Çin'e kadar uzamıştı.
<laughs> Orçuncum sen ne şeker olmuşsun böyle.
Bugün çok güzel bir gün Damla, onun için giydim.
Damla mı? Damla abla demek istedin herhalde Orçuncuğum, değil mi?
Biz vaat etme, biz ders çalışacağız.
Nerede çalışacağız Orçuncum?
İstersen benim odamda çalışalım rahat rahat baş başa.
Tamam.
Ne işin var odanda oğlum? Orada geniş masa yok. Oturun şurada rahat rahat çalışın.
Anneannen haklı Orçun. Burada daha rahat çalışırız.
Misafir yüzünden dikkatim dağılıyor anneanne.
Emre abi misafir olur mu? Ha, o habis.
Yani yabancı mıyım beton? Siz çalışın vallahi, ben burada dergi okurum, sesimi çıkarmam.
Hadi siz gidin güzel güzel çalışın. Ben de size meyve suyu hazırlayayım.
Hadi artık başlayalım.
Damla, yardıma ihtiyacın olursa söyle, yardım ederim yani.
Teşekkür ederim ama birinci sınıf matematiğinde pek zorlanacağımı sanmıyorum.
Ne yapıp edip bu havuç kafayı göndermem lazım. Yoksa Damla ile baş başa kalamayacağım.
Sağlamasını da yapınca sonuç dört çıkıyor.
Damla, ben bir su içip geleceğim.
Hı. Tamam.
Sen su içerken ben de Damla ile ilgilenirim. Damla, ben sizin evin o tarafa gideceğim. İstersen ders bitince beraber çıkalım, beraber yürürüz.
Olur tabii ama e, ben sinemaya gitmeyi düşünüyordum. İstiyorsan sen de gel. Beraber gidelim.
Beraber mi gidelim? Gidelim tabii, gidelim. Süper olur.
Tamam.
Damla ile sinemaya gidecekmiş. Sen öyle san. Şimdi bu evden nasıl koşu koşu gidiyorsun göreceğiz.
Alo.
Alo Haluk amca.
Orçun sen misin?
Evet, ne var ne yok Haluk amca?
Hayırdır Orçun, ne oldu?
Geçmiş olsun demek için aradım Haluk amca.
Ne geçmiş olsun oğlum?
Havuç abi annesinin arabasını çarpmış ya.
Ana, ne diyorsun sen?
Ben öyle duydum, bilmiyorum.
İyi oldu haber verdiğin Orçun. Hadi sen kapat şimdi, kapat.
Tamam, kapatıyorum Haluk amca. Şimdi Haluk amca havuç kafayı gününü gösterir.
Ben o havuç kafaya gösteririm.
Pardon. Ana babam arıyor.
Alo?
Neredesin sen?
Nerede miyim?
Evet, neredesin sen?
E, Gönül teyzelerdeyim.
Y- yalan söyleme bana, yalan söyleme. Senin ne işin var gönüllerde? Sen hemen buraya geliyorsun. Hemen buraya geliyorsun.
Yok baba, ne yalanı?
Hemen geliyorsun dedim. E bak hele bir gelme, seninle o zaman görüşeceğiz.
Yüzüme kapattı.
Ne oldu?
Ya babam aradı, sinirliydi de anlamadım ki. Hemen yanıma gel dedi. Neyse benim çıkmam lazım. Görüşürüz bir dahakine artık.
Peki sen bilirsin. Görüşürüz.
Güle güle Havuç abi.
Ah baba, İnşallah önemli bir şeydir.
Gel Orçun, devam edelim.
Nerede kalmıştık Damlacığım?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.